Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. No, no. Mutfağa gidiyorum, dolabı açıyorum, olmuyor, olmuyor, yine yapamıyorum. Kapat geldim ben. Hey! Bugün erkek kuaförüne gittim. Çok ilgilendiler benimle. Biraz pahalıydı ama o kadar iyi hissettim ki. Gülsene şakama köpek.
Ölüyorum gari, ben gidiyorum.
Artistlik yapıyorsun kapıda, benim sinirlerimi bozuyorsun sürekli.
Yavaş ol ahbap. Bu araba kaç baba? Hiçbir fikrin var mı senin ha? Nasıl? Yaptın mı? Yaptım.
Benim ofiste bekliyorum toplantıya.
Aa, yememiş sarmayı.
Anam sinire geldi. No, no. Ay. Gerginsin. Niye? Düzenli hayat yok. Hop takip et kayınçoyu. Hop öp kayınçoyu. Hop kaçtım ben. Özle kayınçoyu. Kıyamam öp kayınçoyu.